Türkiye'yi uzay ligine taşıma görevini üstlenen Roketsan, 1951 yılında kurulan ve 75 ülkeden 500'ün üzerinde üyesiyle dünyanın en önemli ve en büyük uzay yapılanması olan Uluslararası Uzay Federasyonu'na üye oldu. Geliştirdiği roket, füze ve mühimmatlarla global bir savunma sanayisi oyuncusu olan Roketsan, uzay alanındaki çalışmalarında da yeni bir başarıya daha imza attı. Roketleriyle uzayın sınırlarını aşan ve Türkiye'nin uzay çalışmalarında önemli görevler üstlenen Roketsan'ın uzay alanında faaliyet gösteren farklı unsurları bir araya getirerek hem uzay ekonomisini canlı tutmak hem de uzay ekosistemini geliştirmek amacıyla 1951 yılında Paris'te kurulan Uluslararası Uzay Federasyonu'na üyeliği onaylandı. Roketsan, Uluslararası Uzay Federasyonu Başkanı Clay Mowry imzalı üyelik sertifikasını Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen 74. Uluslararası Uzay Kongresi'nde teslim aldı. 75 ülkeden 500'ün üzerinde üyesiyle dünyanın en önemli ve en büyük uzay yapılanması olan Uluslararası Uzay Federasyonu her yıl düzenlediği Uluslararası Uzay Kongresi ile sektördeki güncel gelişmelerin ele alınmasına platform sağlıyor. 2 Ekim'de başlayan ve 6 Ekim'e kadar Bakü'de süren kongrenin 2026 yılında Antalya'da düzenlenmesi için Türkiye başvurusunu tamamlamıştı. Uzaya bağımsız erişimle ilgili 2012 yılında Savunma Sanayi İcra Kurulu'nda alınan kararla Türkiye'yi uzay ligine taşıma görevi Roketsan'a verildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde yürütülen bu çalışmalarda 4 yılda uzaya erişme hedefine bir sene erken ulaşılarak 2017 yılında milli teknolojilerle fırlatılan ilk yerli sonda roketiyle 126 kilometre irtifaya çıkıldı. Roketsan'ın bu başarısıyla uzayın sınırı olarak kabul edilen 100 kilometre çizgisi ilk kez milli bir roketle aşıldı. 2020'de ise yeni sonda roketiyle yapılan fırlatma testlerinde 136 kilometre irtifaya ulaşıldı. Bu önemli dönüm noktasıyla hem sıvı yakıtlı roket motorlarının geliştirilmesi yolunda önemli bir adım atıldı, hem de sonda roketiyle taşınan faydalı yükler sayesinde Türkiye'nin uzaydaki bilimsel çalışmaları başladı. Roketsan'ın yeni hedefi ise yakın bir zamanda uzay çalışmalarına katkı sağlayacak faydalı yükler barındıran 100 kilogramlık bir faydalı yük kapasitesine sahip yeni bir sonda roketiyle 300 kilometre irtifada bir yörünge altı uçuş gerçekleştirmek. 300 kilometre irtifa hedefinden sonra 400 kilogram ağırlığında bir uyduyu 550 kilometre irtifaya yerleştirebilecek ve tamamen sıvı yakıtlı itki sistemlerini kullanan Şimşek bir uzay fırlatma sisteminin İğneada'da kurulumu sürdürülen uzay fırlatma merkezinden fırlatılması hedefleniyor. Böylece Türkiye dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu uydu fırlatma, test etme, üretme altyapısı ve üs kurma yeteneğine kavuşmuş olacak. Gelecekte ise Göktürk sınıfı uydular ve Ay'a yumuşak iniş gibi hedeflere yönelik daha yüksek kapasiteli uzay fırlatma araçlarının geliştirilmesi için çalışılıyor. Böylece derin uzay ve uzayın keşfi için dünya dışı Gezegenlere erişim, uzay madenciliği gibi birçok gelişmekte olan alanda Türkiye önemli bir güce sahip olacak.